Merhaba anneciğim, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Umarız tüm seyircilerimiz de iyi. Evet, bugünkü konumuz merhum Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK. Öncelikle tüm makamlara bize izin verilmesiyle teşekkür etmek istiyorum ve saygılarımı sunmak istiyorum. Evet, merhum Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK. Evet, anneciğim başlayabiliriz. Evet, Mustafa Kemal ATATÜRK doğum tarihi 19 Mayıs 1881'di. ATATÜRK Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Her yıl 19 Mayıs Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günü olarak kutlanır ve aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramı olarak da anılır. Ayrıyeten herkesin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlu olsun. Ve annem de kutluyor tabii ki. Herkes
Gençlik herkesin spor ve
gençlik.
Gençlik bayramını kutlarım.
Teşekkür ederim anneciğim. Evet, devam ediyoruz. Evet ve aynı zamanda Türk gençliğine armağan edilmiştir. Görev süresi 29 Ekim 1923, 10 Kasım 1938 Mustafa Kemal ATATÜRK 10 Kasım 1938 gününde saat 9'u 5 geçe 57 yaşındayken yakalandığı karaciğer sirozu sonucu İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yapılan Kurtuluş Savaşı'nın en önemli anlarından biri Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının 1919'un 19 Mayıs ilk adımlarını Samsun'a atmalarıdır. Evet, Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı ordusunda görev yapan ATATÜRK, Çanakkale cephesinde Miralay'ıyla Sina ve Filistin cephesinde ise Yıldırım Ordular Grubu komutanlığına atandı. Savaşın sonunda Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilgisinde izleyen Kurtuluş Savaşı'nı ile simgelenen Anadolu Harekatı'nda öncülük ve önderlik etti. Türk Kurtuluş Savaşı sürecinde Ankara hükümetini kurdu. Türk Orduları Başkomutanı olarak Sakarya Meydan Muhaberesi'ndeki başarısından dolayı 19 Eylül 1921 tarihinde Gazi sanığını aldı ve Mareşallık rütbesine yükseldi.
Askeri ve siyasal eylemleriyle İtilaf devletleri ve destekçilerine karşı yengi kazandı. Savaşın ardından Cumhuriyet Halk Partisi'ni Halk Fırkası adıyla kurdu ve ilk genel başkanı oldu. 29 Ekim 1923 Cumhuriyeti'nin ilan edilmesinin ardından Cumhurbaşkanı seçildi. 1938'deki ölümüne denk 4 dönem bu görevi yürütmüş olup günümüzde kadar Türkiye'de en uzun süre Cumhurbaşkanlığı yapmış kişidir. Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK çağdaş, ilerici ve laik bir ulus devlet kurmak için siyasal, ekonomik ve kültürel alanlarda sekülerist ve milliyetçi niteliklerde yenilikler gerçekleştirdi. Yabancılara tanınan ekonomik ayrıcalıkları kaldırıldı ve onlara ait üretim araçları ve demir yolları milletleştirdi. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile eğitim Türk hükümetinin denetimde girdi. Seküler ve bilimsel eğitim esas alındı. Alındı, evet, bir saniye. Alındı ve ay pardon. Nerede kaldık? Evet, binlerce yeni okul yapıldı. İlk öğretim ücretsiz ve zorunlu duruma getirildi. Yabancı okullar devlet denetimine alındı. Köylülerin sırtına yüklenen ağır vergiler azaltıldı. Erkeklerin serpuşlarında ve giysilerinde bazı değişiklikler yapıldı. Takvim, saat ve ölçülerde değişiklikler getirildi. Mecelle kaldırılarak yerine seküler Türk Kanunu Medenisi yürürlüğüne konuldu. Kadınların sivil ve siyasal hakları pek çok Batı ülkesinden önce tanındı. Çok eşlik yasaklandı. Kadınların tanıklığı ve miras hakkı erkeklerkiyle eşit duruma getirildi. Benzer olarak dünyanın çoğu ülkesinden önce olarak Türkiye'deki kadınlara ilken yerel seçimleri 1930, sonra genel seçimlerde 1934 seçme ve seçilme hakkı tanındı. Ceza ve borçlar hukukunda seküler yasalar yürürlüğe konuldu. Sanayi Teşvik Kanunu kabul edildi. Toprak reformu için çabalandı. Arap harfleri temeli Osmanlı alfabesinin yerine Latin harfleri temeli yeni Türk alfabesi kabul edildi.
Halkı okur yazar kılmak için eğitim seferberliği başlatıldı. Üniversite reformu gerçekleştirildi. Birinci 5 yıllık sanayi planı yürürlüğe konuldu. Sınıf ve durum ayrımı gözeten lakap ve unvanlar kaldırıldı ve soyadları yürürlüğe konuldu. Bağdaşık ve birleşmiş bir ulus yaratılması için Türkleştirme siyaseti yürütüldü. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, Türk Hava Yolları, Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü, Hıfzı Sıha Enstitüsü, Türk Kuşu, Sümerbank, Etibank, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Diyanet İşleri Başkanlığı ve daha birçok kamu kurumu ATATÜRK tarafında veya Atatürk'ün desteğiyle kuruldu. Yerli tarım, tekstil, makine ve otomobil endüstrileri gelişmesini destekledi. Tüm bunlara karşın Atatürk'ün hedefleriyle ülkenin sosyopolitik yapısı arasındaki uçurum kapandı. Evet, merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günü 19 Mayıs 1881 dedik. Bugünkü Thessaloniki, Yunanistan yani Selanik. Değil mi anne?
Evet, Selanik.
Ölüm günü 10 Ekim 1938 Dolmabahçe Sarayı'nda İstanbul'da demiştik. Eşi Latife Uşşaki, evlilik 1923 1925 senesine kadarmış. Kardeşleri merhum Makbule Atadan, Naciye, Ömer, Ahmet, Fatma, merhum annesi Zübeyde Hanım ve merhum Ali Rıza Efendi. Evet, görevini söylemiştik. 29, 20, yok onu söylemiştik bence. Evet, büyük önderdi merhum Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK. Evet, merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm biyografisini merak edenler için yeni nesiller araştırabilir. Tüm kaynaklar internette, kitaplarda mevcut tabii ki. Evet, videonun sonuna geliyoruz ve bunu ayrıca söylemek istiyorum. Atatürk'ün kendisine rehber seçtiği Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa idi. Kendi sözleri şuydu: Ben Gazi Osman Paşa'yı kendime rehber olarak seçtim. Türk ruhu Plevne'de yeniden kendini bulmuştur.
Millet yolundaki mücadelemize daima sembolümüz bu ruh olacaktır. Felaket günlerde Plevne Harbi'ni ve Gazi Osman Paşa'yı düşüneceğiz. Evet sayın seyirciler, bu merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleri idi. Gazi Osman Paşa ile alakalı. Merhum Gazi Osman Paşa ile pardon. Hayatları ikisinin de cephede geçmiş ve kanlarını bu topraklar için dökmüş iki gazi, iki marşal pardon anne. Enteresandır ki Mustafa Kemal Paşa Sofya'dayken kurmay binbaşıdır. Ancak biz bilmiyorduk. Bu ülkeyi kurtarmaya kafasına çoktan koymuştur. Aynı merhum Gazi Osman Paşa gibi. Ve Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK Sofya'da günlerinde yaşamış olduğu aşkını Dimitrina Kovaçev sözleriyle aşkımı Sofya'da bıraktım demişti. Evet, büyük önderdi, kurucumuz ve kurtarıcımız Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK. Mekanı cennet olsun. Anıt kabiri Ankara'da Çanakkale'de ilçesinde yer alan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt mezarı içeren komplekstir. Anıttepe. Evet, başka, evet onu da söylemek istiyoruz tabii ki. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayattayken döneminde sevdiği en şarkısı olan Kimseye Etmem Şikayet anısına seslendirdiği diğer yeni bölümde onu sizlerle paylaşacağız. Seslendiği Usta Canan Anderson Hanım, yeni bölümde onu izleyebilirsiniz. Buradan sevgili Canan Hanım'a çok teşekkür ederiz bize izin verdiği için. Evet ve tüm makamlara da tekrar teşekkür ediyoruz. Ve videonun sonlandırmasına herkesin Gençlik ve Spor Bayramı'nı tekrar kutluyoruz. Evet, teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Sen de teşekkür
Ben de teşekkür ederim.
Evet. Evet sayın seyirciler, yeni bölümde görüşmek üzere. Bir kusurumuz olduysa tekrar kusura bakmayın. Evet, yeni bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, iyi günler.